Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arsenal oynayacağız. Ben neden buradayım? Reset. Bir de e, yanımızda e, Çağatay diye bir arkadaşımız var. Nerede olduğunu şu an bilmiyorum. Onu arayacağım. Arsenal oynayacağız. Çağatay, Çağatay, Çato, Çato, Çato. Gel bakayım, Ç- gel bakayım, gel bakayım yanıma.
Geliyorum, bekle.
Arkadaşımız bu tuğla adam, tuğla adam, bu tuğla adam arkadaşımız. Ona doğru sıkıyorum. Arkadaşlar her abone bize bir seviye.
Ben ikinci oldum. Arkadaşlar Murat Han'a abone olun. Bir de like atın. Değil mi Murat Han? Yoksa evinize basarım.
Kendi kendimi nasıl öldürmeyi becerdim ben?
Aferin sana, yine bu sefer de ikinci oldum.
Arkadaşlar videoyu açmaya videoyu açacağım için e, üç kilim oldu da. Yoksa daha fazla olurdu. Street Corner. Real Gun Royale.
Bana bak, bana, bana bak, çabuk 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 Murat Han ortaya gel, bana bak.
Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Geldim.
Ben bir şey, kitap okuyorum.
Hayır gelemedim. Çato hangi takım? Mavi, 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 mavi.
Ay, bekle.
Girdim mi maviye?
Mavi girdim.
Şimdi benim de kırmızılara birinin girmesini beklemem lazım. Aga kırmızı girin.
Kimse
Çato ben zorunlu kırmızı giriyorum.
Tamam. üç yüz altmış atıyorum. Atamadım.
Aman bismillah.
Yani.
Aga. Ay. Ayıp, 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 ayıp.
Hangisi?
Ne oluyor? Tabi, tabi, tabi. Tabi.
Ne oldu kurşun? Aga ne oldu? Aga öldü.
Adam yok, adam yok. Adam yok. Adam bismillah.
Arkadaşlar videolardan bildirimleri açın çünkü yeni videolar da çekeceğiz.
Bazen farklı kişilerle, bazen Çağatay'la çekeceğiz. Ne zaman e, Çağatay müsait olursa çekeceğiz. Zaten çoğu zaman tek videolar gelecek sanırım.
Arkadaşlar.
Çünkü o zamanlar çoğu arkadaşım oynamıyor. Donsuz vezir ya.
<laughs> Aa, bende hediye paketi geldi bana.
Çağatay. Bende zaten hediye paketi var.
Paket geldi.
Bayağı zor kullanması.
Gitti hediye paketi.
Aman bismillah. Patla lan.
Adı Ket.
Ölür müsün arkadaşlarım?
Geldim. Naber? Naber?
altmış vurdum birine.
Geldim. Kapıcı Memo geldi.
Aga kollarım incecik.
Öl. Öl.
Godzilla sıktı arkadan ya. Bu top kim?
Naber?
Kim bana altın karambitle girdi?
Ben <laughs>
Aga yani yani yani.
üç yüz altmış geliyor. üç yüz altmış geliyor. üç yüz altmış geliyor.
Sniper'la da oynanmıyor ki.
üç yüz altmış. Oldu. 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 üç yüz altmış yaptım.
Öl artık.
Evet. Aa, adam go şey altın kılıcı bıçağı aldı. Lan öldürecek. Öldürecek.
Heh, arbalet şükür.
Bana yine sniper geldi.
Aga sniper oynayamıyorum ben ya.
Ben bir kill miyim? Nasıl ya?
Ha bir kill çıktı.
Bitti. Ben bir kill nasıl olurum?
Ton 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 ton. Ton ton ton.
Arkadaşlar burada videoyu bitirelim artık bence.
Emin misin Çağatay?
Eminim.
Geldim arkadaşlar. Çato hangi takımsın Çato Çato?
Kırmızı.
Ben de girdim kırmızıya. Haydi bazuka.
Bana o çıktı şimdi.
Donsuz vezir bir iki üç.
Çatılardan zıplıyorum. Çatılardan zıplıyorum. Adamlar beni öldürüyor. Sıkılıyorum. Çok şöyle bir uçalım.
Aga ne oluyor?
Bunlar beni asla öğrenmez.
Adam yanımdan ışık hızında geçti.
Uy. Aga.
Ne?
Tam tepedeyim ben. Lan düştüm. Düştüm. Düştüm.
Aga ama ya. Çatıdan adamlara bomba atıyordum. Saygı.
Ya vurulmuyor adamı. Arkadaşlar bu videodan sonra yeni çok güzel bir video daha gelecek.
Pazar günü belki gelebilir.
Belki bugün de gelebilir.
Hiç bilmiyoruz.
Bunlar sizin kararınız arkadaşlar. Videoya abone olursanız gelir bugün. A- abone olmazsanız pazar gelir.
Videoya nasıl abone olacaklar? Onu söyle bakayım.
Alttaki videonun altındaki kırmızı butona yumrukluyoruz arkadaşlar, bitiyor.
Arkadaşlar eğer çok fazla abone gelirse Minecraft oynayabiliriz. elli abone olursak ilk ilk Minecraft videomuzu çekeceğiz. Sunucuyu da birlikte buluşabilirsek. Bir şey istemezlerse.
Soru cevap da gelebilir yakında arkadaşlar.
Evet, soru cevap da gelebilir. İkimiz de aynı evde video çekebiliriz belki müsait olursak.
Belki.
Arkadaşlar ee, video videoyu burada bitiriyoruz. Belki akşam da ya da belki gece veya akşam da video atabiliriz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. İnşallah abone olursunuz.